Selam kraliçelerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekiyorum. Evet, ne videosu çekiyorum diyebilirsiniz kraliçem. Bugün sizlerle birlikte neydi onun ismi? Krampet mi? Ben onun ismini unuttum. Küçük hani hayvancıklar var ya. Onları çıkartacağız kraliçem. Nereden aldığımı, nereden bulduğumu falan göstereceğim. Ben demin bu videonun aynısını bir daha çektim kraliçem ve tam video böyle dondurdum. Oyun ekranı açılmasını beklediğim için oyunu dondurdum. Ve video şeye gitti. Bu yüzden de dondurmayacağım. Demin bir tane almıştım Allah'a şükür. 5-6 tane falan değil, bir tane aldım. Onu şimdi size yerine direkt göstersem yoksa sonra mı göstersem? Düşünüyorum şu an. Şimdi göstereyim. Belki çoğunuz nerede olduklarını falan biliyordur kraliçem. Bilmiyorsanız da ben yine size göstermek istiyorum. Çünkü bazı başka şeyler de var. Tokatı başkaları da çekiyor böyle video. Ben de çekeyim dedim. Bakın buraya giriyoruz. Evet, demin de buraya girdim. Bu arada kraliçem hala kanalıma abone değilsiniz. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü yani daha çok abone olun, like atın, bildirimleri açın ki biz daha çok büyük bir Toca Life Kraliçe ailesi olalım. Gücümüzü gösterelim o zaman kraliçe ailesi olarak. Ve şu an uzun zamandır video çekmediğim için çok mutluyum ya. Allah'ım çıldıracağım. Ay, çok konuştum yine. Boş verin. Bir dakika olmuş. Evet, bekliyoruz. Ay, niye açılmıyor bu? <laughs> Açıl artık sana, açıl artık. Kraliçem bu arada yorumları beni özlediniz mi özlemediniz mi diye yorumlara yazmayı unutmayın gerçekten. Karakterim. En son bir daha hiç bakmadım. Hemen göstereyim kraliçelerim. Ben de buraya geldim. Kusura bakmayın gerçekten tatlımız. Bakın bu küçük hayvancık diyorum ben. Küçük hayvancık bunun içindeydi. Ay çok tatlı. Heh, tamam, bunun içindeydi bu çadırın. Buradaydı. Bekleyin ben göstereyim. Tam şuradaydı kraliçelerim. Bu şekilde ben bunu yine alıyorum. Kutuya koydum. Hı. Şimdi gelin bakalım diğerine gideceğim. Bu sefer video dondurmayacağım. Evet, yoksa gider. Gerçekten çok üzülüyorum ya. Gitmesin artık, yeter. Bekleyelim. Bu arada kraliçem <coughs> pardon. Yarın diye pardon. Ne zaman çekersem artık soru cevap videosu gelecek. Bu yüzden bana sorularınızı yazın. Bir sürü bir sürü soru yazın. Ben hepsini cevaplarım. Bir dakika. Bu arada kraliçem siz bazen şey neydi? Şuraya bir gidiyoruz. Ben size bir söylemedim. Buraya gidiyoruz yine. Neyse. Allah'ım çıldıracağım, unutacağım ne diyeceğimi. Allah'ım çıldıracağım, ne diyecektim. Heh, ay sonunda hatırladım. Kardeşim biz soru, yani ben soru cevap videosu çekeceğim. Bu yüzden bir sürü bir sürü soru yazın. Hepsini cevaplarım. Bu arada ben 10 yaşındayım. Hala bunları bazıları biliyor. Yani bazıları çok kişi biliyor, bazıları da bilmiyor. Şimdi kraliçem bekleyin gösteriyorum. Bunu buraya atıyoruz. Buraya basıyoruz.
Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Evet, çok tatlı bence. Şöyle bunu yukarı koyayım. Pardon. Evet. İnşallah bu videoyu çekebilirim ve yüklenir. Tamam. Biraz yüklenmesi uzun sürüyor ama kusura bakmayın. 3 dakika olmuş. Demin de 3 dakika olmuştu. Evet, şimdi ben birazcık susuyorum gerçekten. Tamam. Fermuarımı çektim. Dıst. Ama burası benim kanalım ya, konuşuyorum. Geri açtım. Dıst. Kardeşim beni özlediyseniz yorumlara yazın. Ben sizi çok özledim. Yerimde duramıyorum. Tamam, burada başka var mıydı? Var, vallahi hatırlamıyorum ha. Kardeşim kusura bakmayın, yok galiba. Neyse, ben size bildiklerim kadarıyla göstereceğim. Burada bir yerlerde var mıydı? Dın dın dın. Burada var bir tane. Burayı herkes biliyordur ya. Bence biliyorsunuzdur yani, değil mi kraliçelerim? Bilmiyorsanız ben size gösteriyorum. Ben bir kere koleksiyon yapmıştım. Instagram'da atmıştım fotoğrafını. Çok yani ay konuşmuyorum. Çok önceden ama siz yine de Instagram'dan benim şeyime bakabilirsiniz. TOCA LİFE Kraliçe. Oradan ben yazı zaten bulursunuz. Çıkar yine YouTube'daki fotoğrafımla aynı fotoğraf zaten oradaki fotoğrafta. Açıldı. Kaç dakika olmuş? Tamam. Bakın geçen böyle geliyoruz. Belki bunu çoğunuz biliyor gerçekten. Ben onu aldım mı? Heh, yok almamışım. Bakın burada da bir tane daha krempet var. Krempet değil mi ya ismi? Bilmiyorum. Krempet var. Ben buradaki kıyafetleri yine <laughs> sömürmüşüm. Evet. Üçüncü krempetimiz de burada. Evet, çıkıyoruz. Umarım bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Ben tam böyle oyun oynuyordum falan. Düşündüm ki ay bugün ne videosu çeksem falan diye düşündüm. Sonra aklıma ne çeksem diye işte düşünürken aklıma ben de bir anda buraya girmeden önce şey diye düşündüm. En iyisi ben şu küçük hayvancıkları yani krempetleri çıkarmayı göstereyim dedim. Bunu çoğu şey yapıyordur zaten, söyledim. Evet. Burada bir yerde <laughs> var mıydı? Hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum ama bakacağız. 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 Oh my god. Burada bir sürü var. Burada bir sürü var. Kraliçelerim. Ay burada bir sürü var gerçekten. Evet. Kraliçem. Evet, bekliyoruz açılmasını. Kraliçem bu arada <laughs> ben bu videoda bayağı çok konuştum. Yani 5 dakikadır konuşuyorum yaklaşık. Heh. Bu kızı bir yerden tanıdınız mı? Bu kimdi? Ya da kimse miydi? Neyse boşver. Ay burası çok güzel. Evet. Eski videomda bu kız vardı. Yine burada. Burada. Ver bakalım. Şunu ben alayım kraliçem çünkü burada bir sürü var. Bununla burun içinde biriktiriyorum. 3 tane var şu anda yaklaşık. Bir dakika. Bu arada tabletim de şarjda ya. Şarj bitiyor. Şuraya bakalım. Burada var bir tane. Bakın. Tamam. Burada var mıydı? Yoktu. Gerçekten burada vardı.
Burada yok. Ya kapansın hadi. Heh, tamam. Kraliçem bir dakika, şurada dolapta. Aha. Dananadan. Buldum. Burada da bir tane şey var. Kraliçem burada bir tane tablet var bu arada. Göstereyim yani. Burada da böyle bir şey var. Dağıtabilirim çünkü ben buraya hiç gelmiyorum. Eskiden geliyordum. Burada içinde bir şey var değil mi? Sporcu. Evet buldum. Geç bakalım. Burada da bir tane var. Burada krempet dolu ya burası. Ne ararsan var. Bir sürü var. Bakın burada da var. Allah'ım bir sürü krempet dolu. Bu arada şurada bir şey var. Bakın gösteriyorum. Her şeyi gösteriyorum. Bakar mısınız? Dum tek tek dum tek. Allah'ım aklıma gelen her şarkıyı söylemek zorunda mıyım? Şunu şöyle yerine geri koyalım. Hı. Gel bakalım kutucuk. Bunu da üstüne atalım. Bunu da at. Bunu da at. Tamam bakalım. Hı. Burada var mıydı? Yok sanırım. Bir dakika. Buradaki şeyi açıyoruz kraliçelim. Bunu alıyoruz. Gelin. Gelin gelin gelin. Gidiyoruz. Evet. Burada da bir sürü var. Burada tuvalet var değil mi? <sighs> Nefes nefese kaldım. Bunun içinde <laughs> başka bir şey var. Boş boş. Şurada bakın dım tek. Tamam valla başka şey bir daha demeyeceğim. Şimdi burada da bir tane var. Allah'ım burası niye bu kadar çok krempet dolu? Neyse. <laughs> Bakın burada ne diyor? Şunların ikisi yukarı. Bu aşağı. Bunlar aşağı. Bakar mısınız? Dım tek ya yine. Bozalım bunları şimdi. Evet. Burada alacağım şeyler bu kadar değil mi? Arkadaşlar vallahi bu kadardır herhalde. Bu kadar mı? Neyse biz bunu yerine geri koyalım şimdi. Buralarda falan başka yok. Bunun içinde <laughs> baktım ben iyi, tamam yok burada başka. Evet şimdi oha 8 dakika olmuş. Bu video herhalde 30 dakikayı geçer ya da geçmez. O kadar sürer mi bilmiyorum. Şimdi nereye gideceğiz biliyor musunuz? Luna Park'a. Şöyle bağırayım. Luna Park'a gidiyoruz şimdi kraliçelerim. Ay sıkıldım. <laughs> Video çekerken sıkılmak ne ya? Kapanma. Evet şimdi gelin bakalım. Bir dakika kardeşim. Şurada da var ya, gelmişken göstereyim. Burada da var. İki katında da var. Burada da burada da. Biz bir alt katına girelim. Hemen. Bekleyelim. <laughs> Kardeşim ben ellerimi bazen ara sıra kıtlatıyorum. Ara sıra değil. Her zaman kıtlatıyorum. Şu anda bakayım. Bir tane kıtladım.
Sıkıldınız değil mi? Ama videoyu kapatırsam ya video şey giderse videosuz kalırsınız. O daha kötü değil mi? Şimdi kızım sen bir çekil Allah aşkına. Şuraya eve hemen bir bakalım. Ben bu evde bir kere bir bakıcılık yapmıştım. Bu evde şeylerin evi. <laughs> Bu kıyafeti alacağım. Ben bu kıyafeti alıyorum. Giyerim evde. Şu kıyafeti de alayım. Neyse kendine engel olamıyorum. Neyse. Bakın kraliçem gösteriyorum. Hazır mısınız? Ay Allah. <laughs> Kraliçem yemin ederim ki ay gerçekten demin çıkan sesten dolayı kusura bakmayın. Ağzımda sakız var, boğazıma kaçıyordu. Söylemesem olmaz. Şurayı açıyoruz. <laughs> Ay ne biçim bir sesti o. Bakın buraya basıyoruz. Bunu herkes biliyordur. Ya da bilmiyordur, bilmiyorum. Bakın. Ay bismillah, kanlı mı bu? Ay çok güzel. Sanki hiç görmüyormuş gibi. Kapattık. Şimdi bir de üst katında var aynı şekilde. İkinci katına da çıkalım. Uğurlu sayım. Uğurlu sayıma gidiyoruz. Kraliçelerim. Ay bayıldım. Şimdi 10 dakika olmuş. Neyse. Şimdi buradan sonra Luna Park'a gideceğiz. Başka nerede var? Başka... Kraliçem bu arada ben hepsini gösteremeyeceğim. Ama siz de eğer biliyorsunuz yani şey yapın. Yorumlara yazın. Nerede olduklarını falan biliyorsunuz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Bekliyoruz. Üçüncü katında da yine aynı bu şekilde. Burada da bunun farklısı var sadece. Başka var mı? Ay bu arada çok güzel. Ama buranın tuvaletinin kapağı yok. Gerçi evde tek yaşarsın zaten, ne olacak ki? Ama olsun. Çok bu tam bu ay bu arada tam benlik. Burası eskiden Ecemlerin eviydi. Ecemler evsiz kaldı demek ki. Evet bu şekilde burası da. Neyse biz ne yapıyoruz ya? Hemen bunları da alalım. Şöyle kraliçelerim. Evet attım. Allah'ım 11 dakika olmasın. Allah'ım bayılacağım. Gerçi siz zaten video istiyorsunuz ya benden. Niye ben üzülüyorum ki, değil mi? Aynen kraliçem, boş verin. Ay kendi kendime konuşmaktan yoruldum. Bir de bu video yüklenmesin var ya. Ortalık çok karışık kraliçelerim. Siz belki bu video yüklenmez. Yani siz benim dediklerimin hiçbirini duymazsınız. Ama olsun, ben yorumlara yazarım. Merak etmeyin. İlla duyarsınız yani. Ay vallahi şurada var mıydı ya? Burada. Burada var mıydı? Sonra bakarım ben. Size de söylerim kraliçem. Şurada vardı. Bakın eminim burada vardı. Burada da var. Buralarda, burada da var. Bunların üçünde de var ama buraya daha sonra mı gelsek? Olmaz. Buraya gidiyorum. Evet 12 dakika oldu kraliçem. Bunların hepsini alayım. Daha sonra artık videoyu kapatacağım. Kraliçelerim.
Evet. Kraliçem ben sizlere yorumlara ne yazacağınız hakkında fikir versem vermesem mi? Yani çok azıcık vereceğim. 2 tane vereyim. 2 tane. Tamam. Biri şey. Biri <laughs> kafam karıştı. Spor, en sevdiğin spor dalı falan. En sevdiğin oyun. Yani o gibi şeyler yapabilirsiniz. Tabi istiyorsanız, yani ben size karışmıyorum. Hangi fikir, kendi fikirlerinizi verir sunabilirsiniz bana kraliçelerim. En son burada kalmışım. Bir dakika, bakın bunun son parçasını hala bulamadım çünkü hiç aramadım. <laughs> Niye böyle şey oluyor? Neyse. Arkadaşlar bunun nerede olduğunuzu bana söylemediniz ama ya. Öf. Söyleyin lütfen, bilmiyorum ben. Bakalım burada başka bir yerde var. Buraları görmedik. Burada şurada var bir tane de. Ha, ne yaptım ben bunu? Ama burada da vardı kraliçelerim ya. Bir önceki videomda görmüştünüz. Neyse ben burayı size gösterdim zaten. Yani siz bunu biliyorsunuzdur. Gidin şuradan. Bir dakika, burayı çok karıştırdım. Kraliçem bakın. Siz biliyorsunuzdur zaten. Yani değil mi? Biliyorsunuzdur. Burada bundan bir önceki videoma gidin. Orada göstermiştim. Şu an gösteremeyeceğim. Orada vardı ama. Nerede şu an, nereye koydum? Hakkında bir tane bir fikrim yok. Bekliyoruz. İmdat, imdat. Yok mu kafamızı yakalayacak. Arabaya buradan aldıracak mı? Acaba kullanmayacak. Evet. Şimdi diyebilirsiniz ki burada nerede var abla ya da nerede var mesela falan kraliçem. Nerede bilmiyorum işte, ne dersiniz artık. Burada yaşlı bir tane dede vardı. Sanırım değil. Dede vardı. Almadım ben onu. <laughs> Mük. Bunları ben şey yerleştiriyorum genelde kraliçem. Hani böyle karakter çıkar. Aa, karakter de çıkartıyor. Ama ben onları şimdi gösteremem ki. Bir dahaki sefere kraliçeyim olur mu? Bay bay. Bay bay ne ya? Bakın. Gösteriyorum. Burayı açıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Bakın yaşlı bir dede var. Şimdi geri basıyorsunuz. <laughs> Bu şekilde. Koydum. Başka var mı burada? Bakalım. İmdat imdat. 15 dakika olmuş. Şimdi kraliçem son 2 yere daha gidiyoruz. Evet, 2 yer sonra artık bitiyor. Ya da bir yer mi olsun?
Kaç dakika oldu video? Allah aşkına 11-15 dakikanın hepsini izleyenlere buradan kalp atıyorum gerçekten. Yani yorumlarda kalp atıyorum. Hepsini izler misiniz acaba? Gerçekten çok merak ettim. Yorumları yazın. Abla ben hepsini izledim ya da ben yarısını izledim ya da hiç izlemedim. Ama hepsini izledim yazısını görmek istiyorum gerçekten. Burada abla başka nerede var diyeceksiniz. İşte şurada en alt katta, birinci katta. Gidiyoruz. Evet. Bu açılana kadar, bu yer açılana kadar susacağım gerçekten, tamam. Kapatıyorum ağzımı. Cırrt, kapattım. Cırt <laughs> geri açtım ya. Niye ben konuşmuyorum? Orada hem video boş geçmesin. Boş verin. Boş verin, boş verin, boş verin. 2 dakika daha dayansam açılıyormuş. Bakayım ben buradaki kıyafetlerin hepsini aldım değil mi? Aferin. Aferin Melisa. Kafama vuruyorum şu anda. Evet bakıyoruz. Hazır mısınız? Dararırım. Burada bir yer var. Üstüne basın. Düğmeye basın. Ve bekleyin. Bakar mısınız? Burada bir tane daha var ve onun şeyleri de var. Bunu da alalım. Şimdi kardeşim ben Luna Parkı var demiştim ya. Ezan okunuyor. Luna Park da var ama orada 3 tane yer var. Bir yer farklı, bir yer farklı, bir yer farklı. Ben şimdi bunları nereden bulacağım? O yüzden Luna Park'a gitmek istemiyordum ama gidelim ya. Bir şey olmaz. Ama inşallah video gitmez. Video giderse 5 gün video gelmeyecek. <laughs> Çünkü çekemem. Sıkılıyorum, canım sıkılıyor. Böyle bir kere gidiyor bir daha çekerken ağlarım yani, o kadar. Ağlıyorum zaten. Neredeydi şimdi? Luna Park. Dırırıt. Bir dakika. Şuradan buradan bir yer. Burada değil. Burada. Bir dakika. Aa, anında buldum. Burası. Bak burası farklı, burası farklı, burası farklı ama biz bu 3'e giriyoruz. O yemek yerinin orada. Buradan sonra video bitiyor. Bitti. Video bitti. Evet bu şekilde. Ya gerçekten bu videoda çok boş konuştum. Çok boş yaptım. Ama siz benim boş konuşmamı seviyorsunuz herhalde. Yoksa niye videoları izliyorsunuz? Ben hep boş konuşuyorum. Evet. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen. Evet. Bekliyoruz ki geçelim. Bakın. Oha çok güzel. Burası çok güzel. Burada benim bir eski videom vardı. Sen ne kadar çirkin bir şeysin. Şaka şaka güzelsin. Şimdi kardeşim bakın burada bir yer var görüyorsunuz. Burada bir düğme var, basın. Bastınız mı? Tamam. Abi çok tatlı, tam bana benziyor. Yiyebiliyor musun sen? Küçücük şey de yiyor. Bekle bir dakika. Bunu da yiyor. Bunu da koyun. Tamam.
Evet kraliçelerim. Şöyle ben geleyim be. Bırak bir şunu. Bunu da. Bu kalsın. Evet geçen videomuzun sonuna geldik. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Size için bir sürü şey, bir sürü hayvancağız aldım. Hayvancık aldım ve sizlere hepsini gösterdim. Burada başka var mı bilmiyorum. Bakayım. Yok burada. Buraya da bakalım. Burada da yok. Neyse boşver işte. Sizi çok seviyorum kraliçelerim. Görüşürüz. Bay bay. Evet video bitti artık gideyim. Üf, çok sıkıldım. Ama kraliçelerimi çok seviyorum. Onları bırakamam yalnız. Bunu da aldım da çaktırmadan eve götüreyim. Allah video çıkmış. Dermişim bilerek açık bıraktım. Görüşürüz kraliçelerim. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.